Ben
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben bence Pofuduk T V'den Cemre Su.
bekleyin.
Şimdi böyle bir yarışma oyunumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki ipi ben tutuyorum.
Hey ben ananas kafa. Ananas kafa adı. Şey adı Merve aslında ananas kafa koyduk ismini.
Bir dakika, oyun açıklanacak. Şimdi e, burada böyle bir ipimiz var. İpin altından geçmeye çalışacak. Her kişi geçtikten sonra ip alçalacak. İp, ipin üst, altından geçemeyenlerin üstüne buz gibi soğuk su dökülecek. Evet, şimdi ben ıslık çaldığımda yarışmamız başlayacak. üç, iki, bir, başla.
Bismillah. Oh. Geçtim.
İpe
Evet.
Alemre değdi, üstüne buz gibi su. Ve tamam. İp,
Arkadaşlar şu an ben öldüm öldüm. Bendeyim.
İpin altından geçin. Merve. Ha, bir dakika, bir dakika arkadaşlar, herkes sıralansın bakalım.
Oh, çok güzel. Bendeyim. Önce ben. Ben gidiyorum valla.
Arkama Hasan'a.
Arkama kenar. Oh. Aa, düştüm bu suya nasıl?
Hayır, sayılıyor. Evet, hadi bakalım.
He.
Devam.
Yarısı ben de yapabilir miyim? Hayır. Hayır.
Ya hayır, yapabilir. YouTube kanalına göndereceğiz.
Değdim.
Ha, YouTube'a çıkmak ister misin?
Yok. Bış bış bış. Bış. Bış.
Merve ge ge de geçti.
Ben geçiyorum.
Ben çok yakından geçiyorum şu an.
Değdi.
Ben de değdim.
Hadi bakalım. Merve.
Ben de değmek istiyorum.
İp aşağı. Ve Alemre ile Hasan Alp ikisi de değdi.
Ben, ben, ben.
Taca. Kerem'in üstüne soğuk su alabilir miyiz?
Oh, benim kafam değil.
Değdin ama çantan değdi, sayılıyor. Merve ne yapıyorsun Merve? En baştan değdin.
Elime küçük. Aa, Allah ben geliyorum. Aa, değdim.
Ben değdim.
Değdim.
Çok kişi bilerek yapıyor.
Hayır ben şey ben bilerek yapmıyorum.
Değenlerin üstüne soğuk suları alalım lütfen.
Ya Allah şey arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Ya.
Her yerim su.
Uzaklaş biraz, gösterelim.
Benim çantamda su var başladı.
Ben
Çok kuruyum arkadaşlar. Çok kuru.
Alemlerin üstüne bir soğuk su daha eklendi.
Değdim.
Ve bonus turu yapacağız.
Değdim.
Bir dakika, ipimizi daha aşağı alabilir miyim?
Ya video biraz keseyim.
Buradan kim geçebilir?
Yüzüme geldi. Yüzüme geldi.
Buradan kim? Kerem değdin ama.
Bonus, bonus turuna artık e, bu bonus turunu geçen geçemeyenlere şey e, tam e, suyu veriyor. E, tam suyu. Allah.
Hayır.
O Kerem. Ya hazırlıklı.
Kerem geçti, vallahi geçti çocuk.
Ben de geçtim.
Bravo.
Nasıl geçti?
Merve Merve değdin ama değdin.
Ben o kulağım. Elime geçti.
Aa, bana sıçratmayın.
<laughs>
Evet arkadaşlar, biraz sonra Squid Game'in yeşil ışık kırmızı ışık oyunu gelecek.
Ah, ah.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, bu hala tip hala tipinin hala tipinin ikinci bölümünün gelmesi için abone olun, like atın ve beğenmeyi unutmayın. Paylaşın ha.
Kafa!
Şöyle bir poz alayım. Video bitecek. Hayır, bir dakika Kerem. Hepiniz yan yana gelin bakalım.
Aa, kanka.
Pofuduk T V.